Haccın şartlarını yerine geldiği anda farzdır. Ve niyet etmekle mükellefsin. Öyle ölmek lazım, Allah korusun. Gidemesen de öyle ölmek lazım. Belki öyle dertli olarak ölen bir adama ne mükafat verilir onu ben bilemem. Ama rahmet-i ilahinin şanındandır ki sonsuz hazinelerinden onu mükafatlandırır. O da ona hastır. Ama gerçek bir niyet. Değil mi? Eğer o hac şartları yerine geldiyse, o para sende veya o miktarda altın karşılığında sende varsa artık tam bir niyet etmelisin. Onu savsaklayamazsın, öteleyemezsin. Sonra yaparım diyen helak olduğu hadisine mazhar olmamak gerekir. Sonra yaparım demek zaten Allah'a şirktir. Geleceği nereden biliyorsun ki sonra yaparım diyorsun? Değil mi? Sonra yaparım demen için bahanen, gerçek bahanen olması lazım. O bahanen de seni ağlatması gerekir. Allah'ım beni kabul et demen lazım. Değil mi? İbadetlerde böyledir. Hayatının birinci gayesi bu olması lazım. İşimi gücümü oturtturayım, emekli olayım, o zaman hacca giderim. Şunu ya kardeşim Allah kabul etsin, bilemem ben yani. Gitmeden ölebilirsin de.